Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben medikal estetik hekimi Doktor Orhan Cesur. Bugün sizlere en çok merak edilen uygulamalardan altın iğnenin ne olduğu hakkında bilgiler vereceğim. Altın iğne nedir? Altın iğne cildin gençleşmesini sağlamak amacıyla geliştirilmiş yeni bir teknolojidir. Altın iğnede uygulama yaparken öncelikle cildi vakumlama ve cildi uyarma yöntemi kullanılır. Ardından cilt altındaki kolajenin üretilmesi, lekelerin tedavisi, kırışıkların giderilmesi ve gençleşmeye yönelik kolajen artırımı destekleyerek cildin yenilenmesini amaçlayan bir teknolojidir altın iğne. Altın iğne cildinde skar izleri olan, lekeleri olan, ince kırışıkları olan herkese uygulanabilen bir uygulamadır. Altın iğnede yaş sınırı yoktur. Çünkü altın iğne cildi yenilemeye, ciltteki bazı anomalileri gidermeye yönelik uygulanan bir yöntemdir. Bu yüzden yaş sınırı olmaksızın cildimizde herhangi bir yerde var olan kırışıklıklar, lekeler ve ince kılcal çizgileri gidermede uyguladığımız yöntemlerin en başarılı olanlarından bir tanesidir. Altın iğnede planladığımız program 3 seans 21 gün aralıklarla uygulanarak yaklaşık 3-4 yıla kadar etkilerinin sürmesini bekliyoruz. Altın iğnenin tekrar tekrar uygulanmasına gerek yoktur. 21 gün aralıklarla 3 seans uygulandığında yaklaşık 3 yıla kadar kalıcılığı vardır. Yılda bir seans yapılarak bu etkiler daha da ileriye, daha kaliteli olarak götürülebilir. Altın iğne kimlere uygulanmaz? Açık yarası olan hastalara ve yüzeysel damarlanma olan hastalarda altın iğneyi biz önermiyoruz. Altın iğne uygulaması kişiye özel bir uygulamadır. Muayene sonrası kişinin ihtiyacına göre kırışıklık, leke ya da farklı bir uygulama için hekimin belirleyeceği serumlar kullanılır. Üçüncü günden sonra hastamız yüzündeki minik değişiklikleri görmeye başlar. 21 güne kadar yüzünde ciddi anlamda değişiklikler oluşur. Altın iğne uygulamasından sonra dikkat edilmesi gerekenler: cildimiz hassas olacağı için 2 saat yüzümüze su değirmememiz gerekir. Ayrıca 3 gün havuza, denize girmemeliyiz. Çünkü gözeneklerimize enfeksiyon riski oluşabilir. Güneş koruyucumuzu dikkatli, hassasiyetle kullanmalıyız. Bugün sizlere altın iğne uygulaması hakkında bilgiler verdim. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.